Ağustos ayında aslanlar ve başakların doğum günleri de var.
Evet.
Nasıl bir dönem başlıyor onlar için? Nasıl bir yaş olacak?
Tabii ki Dolunay'dan dolayı aslanların dediğim gibi ilk 20 günü biraz tedirgin olabilirler ama herkes kendi doğum gününe yakın günlerde mutlu oluyorlar. Çünkü güneş her zaman için aslanları destekliyor. Mars da terazide olduğu için 7'sinden sonra doğanlar daha hareketli olacak. 7'sine kadar olanlar biraz daha sakin bir doğum günü geçirebilirler. Ayın 23'ünden sonra da Başaklar için çok güzel. Akreplerle karşı karşıya geldiğiniz zaman ve karşılıklı konuşma alanına girdiğiniz zaman kendinizi de geliştiriyorsunuz. Çünkü onun derin bakışları, derin düşünceleri ve size verdiği algı sizin kendinize yönelmenize ve kendi içinizdeki algıları da yükseltmenize neden oluyor. O sizin hayatının bir empati öğretmeni gibidir.
Yay burcu erkekleri cimridir diyoruz.
Yay burcu erkekleri, biraz Başak erkekleri, biraz Oğlak erkekleri, bunlar biraz cimridir.
Eyvah.
İkinci segmentte boğalar gelir. Yani hayatta en çok güvendiğin insanlar kim olabilir dediğiniz zaman ben oğlaklar, boğalar, bunlar derim. Çünkü bunların gerçekten sırtınızı yasladığınız zaman 100 yıl sizi koruyacaklarına ve 100 yıl, yani 1000 yıl yaşasanız 1000 yıl arkanızda bir oğlak vardır.